Carol'la birlikte maceraya devam edecek olan Daryl'ın dizisinin ikinci sezon onayını aldığını biliyoruz. Tribeca Festivali'nde gerçekleşecek olan premier etkinliği yeni sezonun yayın tarihi hakkında ipuçları veriyor. Bu da Walking Dead evreniyle ilgili sürpriz gelişmelerin habercisi olabilir. Öncelikle dizinin adının Walking Dead Daryl Dixon yerine artık Walking Dead Daryl Dixon The Book of Carol olarak değiştirildiğini belirtmek önemli. Bu değişiklik Carol karakterinin ikinci sezonda daha büyük bir role sahip olacağını gösteriyor. Deadline sitesinin haberine göre Daryl dizisinin ikinci sezon premieri 2024 Tribeca Festivali'nde yapılacak. Geçtiğimiz yıl aynı festivalde Walking Dead Dead City dizisinin premiere yapılmış ve 5 gün sonra da dizinin ilk bölümü yayınlanmıştı. Bu durum Daryl'ın dizisinin de benzer bir takvim izleyeceğini düşündürüyor. AMC daha önce dizinin ikinci sezonu 2024 yazında yani 20 Haziran 22 Eylül tarihleri arasında yayınlanacağını açıklamıştı. İkinci sezonun Fransa'da geçeceği ve zombilerin kökeni hakkında ipuçları vereceği daha önceki açıklamalarla da doğrulandı. Ayrıca 3. sezonun Fransa dışında geçeceği bilgisi de paylaşıldı. Bu da ikinci sezonun Fransa'daki hikayeyi tamamlayıcı bir rol üstleneceği anlamına geliyor. Yeni sezondan ilk görüntülerin yer aldığı bir tanıtım videosu da yayınlanmıştı ve bu video hayranları ikinci sezonda neler bekleyeceği konusunda fikir veriyor. Tribeca Festivali'nin resmi web sitesine göre etkinlik bu yıl 5 ila 16 Haziran tarihleri arasında düzenlenecek. Her ne kadar Daryl'ın dizisinin premier etkinliğinin kesin tarihi henüz açıklanmamış olsa da geçen yılki Dead City premierine bakarak tahminlerde bulunabiliriz. 2023'te Dead City dizisinin premieri 7 ila 18 Haziran tarihleri arasında Tribeca Festivali'nde yapılmış ve dizinin ilk bölümü resmi premierden 5 gün sonra 18 Haziran'da yayınlanmıştı. Bu yılda benzer bir takvim izlenirse Daryl'ın dizisinin premierinin 11 Haziran'da yapılması ve ilk bölümünün de 16 Haziran Pazar günü yayınlanması muhtemel görünüyor. Bölümlerin her pazar yayınlanması bekleniyor ve sezon finalinin 21 Temmuz'da yani 6. bölümde yapılacağı tahmin ediliyor. Bu durumda dizinin ikinci yarısında Walking Dead evreninden başka bir dizi olmayacak. Bu durum AMC'nin programlama stratejisi açısından da ilginç bir değişiklik anlamına geliyor. AMC'nin bu boşluğu doldurmak için farklı planları olabilir. Belki Rick'in dizisiyle ilgili farklı bir şekilde sürpriz bir gelişme de yaşanabilir, bilemiyoruz. Ayrıca 25-28 Temmuz tarihleri arasında düzenlenecek olan San Diego Comic-Con etkinliğinde yeni duyurular yapılması planlanıyor. Bu duyurular arasında Walking Dead Rick Michonne dizisinin ikinci sezonu veya tamamen yeni bir proje olabilir. Deadline tarafından yayınlanan özete göre Daryl ilk sezonun sonunda risk altındaki insanlara yardım etmek için Avrupa'da biraz daha kalmaya karar veriyor. Bu karar onu ikiye bölecek ve ikinci sezonda Carol'la karşılaşmadan önce geri dönüp dönmeme konusunda tereddütler yaşamasına sebep olacak. Daryl'ın bu tereddütleri Umut Birliği'nin üssü olan ve Mont Saint Michel'de bulunan yuvada sorunlara yol açacak gibi görünüyor. Tüm bu gelişmelere baktığımızda dizinin ikinci sezon premierine 2 aydan az bir zaman kaldı ve AMC'nin daha önceki Walking Dead evreni dizilerinde izlediği stratejiye bakarak önümüzdeki haftalarda yeni sezon için fragmanlar yayınlanmasını bekleyebiliriz. Mesela Rick'in hikayesini anlatan The Ones Who Live dizisi için ilk fragman premierden yaklaşık 1,5 ay önce yayınlanmıştı. Son fragmansa tam bir ay önce izleyicilerle buluşmuştu. Eğer Daryl'ın dizisi için de benzer bir takvim izlenecekse Mayıs ayı sonuna kadar en az iki fragman yayınlanmış olmalı.
Bu fragmanlar yeni sezon hakkında daha fazla bilgi edinmemizi ve hikayenin nasıl gelişeceğini tahmin etmemizi sağlayacaktır. Walking Dead Daryl Dixon The Book of Carol dizisinin ikinci sezonu hayranların yıllardır merak ettiği sorulara cevap verecek gibi gözüküyor ve yeni sezonun gelişmelerinden haberdar olmak ve fragmanları kaçırmamak için kanalımı takip etmeyi unutmayın.